Survivor dört Mayıs Salı günü elenecek isim sosyal medyaya sızdı. Acun Ilıcalı o ismi kimse farkında olmadan açıkladı. Tüm detaylar, S M S birincisi ifşa oldu. Hepsi ve daha fazlası sadece bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Survivor'la ilgili her hafta S M S sıralaması ve performans sıralaması ve her gün farklı içeriklerden haberdar olmak için YouTube'daki Survivor haberlerinin tek merkezi olan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve lütfen sadece bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Şimdi videomuza geçelim. Haydi iyi seyirler. Survivor'da artık son viraja yaklaşıyoruz. Tarihin en değişik Survivor'lardan birini yaşıyoruz. Her hafta kimin eleneceği belli olmuyor. Hanzade için haftalarca her gün bu hafta elendi denilmiş. Hanzade kaç kere potaya girdi çıktı hatırlıyor musunuz? Aynı şekilde kesin elenmez gözüyle bakılan yarışmacılar da elendi. Örneğin Reşat gibi, İlayda Şeker gibi. S M S birincileri de her an değişebiliyor. Konseyde yaşanan bir gelişme veya özel olan bir mesele o kişiyi S M S'lerde zirveye çıkartabildiği gibi zirveden düşürebiliyor. İşte bu yüzden bu hafta S M S birincisi İsmail Balaban olacak. Batuhancı arkadaşlarım bana kızmasın. Ben on altı haftadır hiç yanılmadım. Bu hafta yanılırsam da özür dilerim ama İsmail Balaban'ın yüzde doksan dokuz birinci çıkacağını düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta annesiyle yaptığı konuşma İsmail'in yalnızlık hissini izleyicilere verdi. Bu da İsmail'e birinciliği getirecek. Survivor'da böyle şeyler çok önemlidir. Türk halkı böyle olaylarda hep tepkisini ortaya koymuştur. Çağrı'nın birinci olduğu haftayı hatırlatırım. Acun Ilıcalı ile yaşadığı sorun Çağrı'yı birinci yapmıştı. Bu hafta elenecek isim de eğer aday olursa Melis olacağını düşünüyorum. Eğer ki S M S birincisi İsmail olup da Batuhan'ı yazarsa Merve, Batuhan birinci olup da İsmail'i söylerse yine Merve elenecektir. Bu hafta yazılması durumunda kesin olarak elenecek kişi Melis'tir. Melis çünkü Survivor'ın en başından beri S M S'lerde hep sonuncu. Acun Ilıcalı canlı yayında da buna işaret etti. Dün akşam reklam arası gidince Acun Ilıcalı canlı yayın açtı ve bize bir duyuru yapma gereksiniminde bulundu. Eğer ki kadın yarışmacı elenirse takımlar birleşecek diyen Acun Ilıcalı kafaları karıştırdı. S M S sıralaması önünde olan Acun Ilıcalı kadın elemesi olmasa böyle bir yayın açar mıydı? Sizce bu hafta kim elenir? Düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Benim görüşlerimize katılıyor musunuz? Bu videonun bitiş ekranından sonra S M S sıralamasını izleyebilirsiniz. Her hafta S M S sıralaması, performans sıralaması gibi içerikleri kaçırmamak için Survivor haberlerinin tek merkezi olan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve lütfen sadece bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin.